Çekiyorum zaten.
Çadırlar geliyor.
Vay anam vay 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 vay.
Ha burada oturan be.
Ay burada oturalım gelin.
Gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin gelin gelin.
Selamünaleyküm.
Sinan gene bak bir iş karıştırayım oralarda. Sinan bir iş karıştırıyor. Kadir'e bana da öyle yaptın. Ne?
Onun fotoğrafını çektik. Senin filmini alıyoruz.
<laughs> Yapma!
Kanal D'ye vereceğim.
Selamünaleyküm. Bak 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 neler yapmışsın ekmeği.
Ay. Dursun teyze.
Ne?
Ne kaldırıyorsun teyze?
Aa, oturun oturun.
E dursun ha burada bir sürü yer var otururuz biz.
Aha, o ekmek yoğurun burada da.
Temiz dursun diye geldim.
Ha.
Öyle yeter!
Bağır.
Kız kimler geliyor?
Geldi mi? Bu kız geldi mi?
Çadırlar geldi.
Anam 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 anam.
Geldik tabii ya.
Ne haber? Ha? İyi misin? Bu kim bu?
Bir öpsene kalk bakayım teyzeni Feyzullah dayının annesi.
Murat mı? He?
Feyzullah dayım bir oncağızım.
Biliyor tabii bilmez mi?
Arkadaşlar.
Kızım maşallah kızım kız ne bu güzellik. Anam anam maşallah maşallah maşallah.
Ne yapıyorsun koca teyze?
Senin Hatice gelin almıyor benim kızı vereyim dedim de.
He?
Ne yapacağız?
Biz vazgeçtik.
E bakalım büyüsünler.
Biz vazgeçtik.
Bakalım oğlum.
Ben diyor şişman diyor gelin istemem diyor.
Hadi öp bakalım teyzenin ellerini.
Ee.
Ha?
Anam kızım göğüs mü öyle bunun göğsü de
Otur, otur şuraya.
Ya benim kızım da öyledirse ona varacak mı bakalım?
ya?
Batuhan.
Bakalım kızım beğenecek mi?
Dayısının ellerini öpmemiş.
Ha?
Yılanlar var orada yılanlar var.
Görkem.
<laughs>
Görkem lan kusuruna bakman gülüm bunlar utansak.
Ben onun o dayısının elini öptüm de diyor.
Batuhan.
He.
O diyor benim dayımın elini öpmedi diyor. Ona var mı gari diyor.
Vay benim kızıma bak maşallah kız ne bu güzellik.
Feyzullah dayımızın yanına uğradık mezarlığa kameraya çek.
Yavrum. Bak Sinan yapma şunu.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Yapmıyorum galiba.
Çek abi çek.
Bir şey yapar o. Efendim çocuğum. Aykırı soytarı demeyiz biz onu.
Kadriye teyzemin mezarını çektik.
Hayır.
Dedemi, nenemi.
Ağzımda diş yok.
Onlardan mı çektiniz?
Açma.
Oğlum.
Bak.
Sucu Ömer.
Sinan.
Ömer mi bu?
Çek oğlum.
Yapma oğlum yapma. Bizim neyimizi çekeceksin ağzımızda.
Ya siz kendi kendinize konuşun öyle çeksin ya.
Konuşun, konuşun. Hiç siz yokmuş gibi davranın.
Ha?
Allah yokmuş gibi davranın siz.
Allah Allah.
Ben
Öyle mi?
Herhalde ben geçen sene Meliha teyzemi izleyip durmuşum da.
tarzın.
Aşağıda.
Tabii.
Aman yüzümüzden normal canı gördüm seni.
Höşmelim yapıyor bana onu çektik öyle ne güzel izleyip duruyor.
Peşimizde mi yaptı?
Tabii.
Süpürge mürüpürge yapma hemen şuralarda bir açık süpürge.
Alın çekmiyorum işte.
Ben istediğimden içerim.
Ali ne yapıyor?
Ha çekmiyorum.
Ali hinci gitti paldır paldır.
Sen şimdi benden cigara da istersin çektim diye.
Yok ben yakarım kendimden.
Diyor hadi kaldır.
Bacakları iyi.
Araba değişmiş ya gene.
Ne yapacağız bacakları?
Nasıl değişmiş?
45 plaka.
Yinekli.
Ben de değnekten
Citroen Sümeyla mı?
Citroen, Citroen değil ben şeye benzettim onu ya.
Aha bu da önce şeye gitmiş pazar ki havası da öyle.
Hı?
Lada'ya benzettim sen de.
Sürsem soru diyor.
Citroen.
Çiğnemiş çok.
Ne yapalım?
Kız! Maşallah çocuklarımın güzelliğine bak hele.
İyi yere oturdum ben.
E canım götünün altına bir şey koysan geç o şeyi. Paspas al oğlum.
Ne yapacaksın paspası? Elleme çocuğum, elleme.
Elleme kızım.
Götünün altına koy buz gibi.
Hangi götü?
Ha şuradan.
Aha sen konuşturacak onu da aldıracak.
Gel, minder getir içeriden.
Aha onu toplayıversin.
Batu kenardan çekil bir.
Ben buldum, ben buldum. Gelin buraya gelin.
Ne yapıyorsun teyze, iyisin?
İşte uğraştırırız kızım aşağı yukarı.
Bay kız sorunu buraya ne zaman yaptın sen?
Ulan Nur nana çok oldu yapılalı.
Öyle ben tanımadım diye canım. Tanımadım da hakikaten.
Geçen sene vardı be.
Çoktan?
Bak bıçak
Geçen sene uğradık ya vardı.
Çoktan vurun. Payı dolunca oldu vurun.
Sen ne yapıyorsun yavrum, iyisin?
Gel Batuhan, sen de yanıma otur.
Bugün buradasın. Gidiyor musun her
Oh.
Gittim geçen hafta. Bu hafta gelecek herhalde yemeğe.
Nerede atacağız?
Altın
Hı?
Evlendireceğiz galiba. Mehmet bak ben yokken düğününü falan yapayım deme yavrum.
Tamam, seneye yapacağız düğünü ya.
Otur, otur Batuhan.
O seni yapan diyor gene ne yaparız? Şey, Bu çocuğu ne yapan diyor.
Batuhan.
Şişt. Götünde nerede şeyin?
Gel buraya.
Kaç yaşında Günay bu dada senin kızın?
Benimki 8 yaşında.
E maşallah Görkem'den bir yaşında.
He.
Ha.
Gel buraya.
91'li
Gel buraya.
92'li.
Görkem 90 ne ya ya? 90 2 yaş.
Dışarı gitme deli adamla.
Ama Görkem'e kızdık biz yeterince.
Görkem küçük bebekti.
Mehmet'le bir değil mi?
Ayşe'len evine gittik Husni çocuğumuzu görme. Bir dayısının elini öpmedi çocuk.
90'lı 90'lı.
Görkem.
O dayısının elini öptü. Üzeyir'i dayısı sanıyormuş o.
Ben şöyle ben mi büyüğüm?
Görkem'den? Hayır, Görkem senden büyük.
Değil mi Gizem?
Kaç yaş?
Bu da Gizem değil mi?
He.
Gizem.
Bizim Gizem.
Batuhan gel buraya.
Biri kara güzel,
Güzel mi? Çok kara güzel bizim
Otur şuraya.
Aha bu da.
Biri kara güzel, biri sarı güzel.
Otur şuraya. Otur. Gel buraya. Gel yavrum,
Kızıma bak maşallah.
Ya,
Anana çekmemişsin kızım sen.
Gelir misin buraya?
Bende ne var teyze hani?
Hep neresine çekmiş. E biz işte esmeriz. Biz işte böyle
Batuhan gel misin buraya? Oturur musun şuraya?
İşte kara kuzunun ak koyunu, kara koyunun ak kuzusu.
Şunu oturttur bakayım.
Zeynep neresine çekmiş?
Gizem oturttur şunu.
Babasına benziyor.
Batuhan hani dinleyecektin beni?
Zeynep babacı da benziyor.
Benziyor. Teyzesine çok benzetiyorlar. Güney ablama çok benzetiyorlar.
Galip buluştu.
Şeyde, Ramazan'ın kızı da öyle benziyor gene.
Güney ablama
Neresi?
Hollanda'da Güney'e benzetiyorlar değil mi?
Kime?
Özgür de görmüyoruz ya.
Güney
Özgür de gelmiyor.
Neden?
Gözler renkli değil ki Güney abla.
Canım gözler öbür taraftan almış.
Ramazan
Aa, nenenin gözleri renkli ama.
Şey, Kazım amcacığın gözleri de böyle değil mi?
Ela
Uyan onlar öyledir.
Kazım amcam Ha.
Onların içinde öyle kara, ötekiler iyi.
Benim kayınçımın gözleri de renkli.
Her taraftan almış.
Kocamın gözleri de yeşil. Kahverengiyle yeşilin karışımı şey olmuş. Mavi olmuş.
Maşallah maşallah güzel kız olmuş maşallah.
Batufanım daha güzel.
Bu çok Ama bir yakışıklı dayı diyor, fren yapıp
Sakızçım varım.
güzel.
durma diyor. Ben korkuyorum diyor.
Çok korkuyorum diyor.
Çok korkuyorum frenden diyor.
Yavaş yavaş git diyor.
Yavaş yavaş git diyor. Nasıl geldi yavrum dayı?
Kıyamam seni.
Nasıl? Ha, söyle bakalım bir. Nasıl geldi dayı?
Hızlı gelmedi canım.
Nasıl geldi? Nasıl?
Doları nerede?
Ulan 40'tan geldik be.
Haftaya cumaya gelecek benim adam.
Bunu koy.
Bunun da akşama düğüne gideceğimiş.
Benim karı da haftaya gelecek.
Kimin düğünü var bana?
Validem duruyor.
Kapçılar.
Çiftçi var ya.
Tunay var dedi.
Ben de duruyor. İstanbul'a gitmiş diye duydum diye.
Ama Balıkesir'de.
Adam
Oğlan duruyor.
Yok damat kim?
Yo öyle şeye gitmedi de buradan işten çıkarıverince gitti orada adam. İşte çalışıyor. Ev idare olacak yapar.
Bursa'da polislik yapıyormuş çocuk. Ama bak düzgün düzgün otur. Çok polis bak karşına.
Yavaş yavaş kalkalım.
Yavaş yavaş kalk da bakalım bu ne oldu?
Ekran yamulmuş. Tüh, hiçbirinizi almamış. Ah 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 Batuş ah.
Maşallah koca bacaklı
Ah Batuş'um ah.
Zeynep neresi bu postak?
Yürü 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 yürü.
Şeyli, kemikliliği Zeynep nenesine benziyor.
Senin
Hele maşallah maşallah.
Ama Mehmet dayısını çok seviyor teyze.
Kim Mehmet dayısı?
Aa, beni götürecek bu kadar.
Ne zaman gördü? Ne zaman gördün?
Hollanda'ya geçeceğim diyor.
Hollanda'ya götürecek beni.
Aman Allah aşkına.
Bir şarkıcı, Bir şarkıcı var ya
Götürün diyor bak.
Sen telefon açtın ya.
şarkıcı. O çıktı mı ha? Mehmet dayıma benziyor diye kırlı geçene.
Hangisi?
Sinan Özen.
He?
Sinan Özen.
Sonra oradan da geçelim de
Ama diyor Mehmet dayım diyor Sinan Özen'den daha güzel.
Şeye benzedi Mehmet dayım ben kırmızı gülle.
Mahsun Kırmızı mı?
İşte bile.
Ona benzemiyor, Sinan Özen'e benziyor.
Benziyor benziyor. Ben
Mahsun'a daha çok benziyor.
Oğlumuz yakışıklı. Ben onu Hollanda'ya görsem karşıdan kaparlar.
Görsene Günay bunu.
Dayın şey çekiyor götürüyor.
Götüreyim mi teyze? Seni ben kızlar diye götürmeyeyim ya.
Hasretine dayanabilecek misin?
Dayı, esası Almanya gibi bir şey.
Hiç senede bir defa geliyor orada da.
Öyle tabii.
Avlu bahçe mi yaptın gene?
Götür diyor bak.
Hollanda'ya götürsem teyze o kadar rahat iyi olur ki. Öğretmenlik yapar orada.
Gidebilecek mi acaba?
Gider tabii. Gizem'in bir okulda öğretmeni var. Bekar öğretmeni kadar güzel.
Türk mü?
Söyle
Hemen götür.
Mehmet'i karşıdan görse kapar.
Buranın felaketinden kurtulsun. Bizim Tuna da yetiyor. Buranın işi, buranın işi.
Ha öte başta.
Bak orada kapı var.
Yaptırabilecek misin?
Dona dumana işlerle de kaçarlar.
İleri bak oradan gidin. Oradan gidin ileri gidin. Oradan ileride kapısı var bak.
Ha viraja gidin viraja.
Viraja gidin sola dönün.
He.
Her yakam ot olmuş, her yakam ot olmuş mezarlıkta.
Mezarlığım girdiniz yine.
Ne oluyor
Mezarlığa girdik de.
Hiç gelmiyorsun ya benim kuzum.
koca teyze? Bir yere mi gidiyorum ben? Aa, akşam sabah ineğe gidiyorum ya burada.
İnekçi Mehmet.
20 günden beri.
Nerede inekleriniz?
Sağlar.
Tarladasın yani.
Getek götürüyor ha.
Bu da sağladır.
Gidiyoruz arabadan orada sağıyor 200 ha. Oradan geri geliyoruz.
Oradan geliyor işte.
Akşam sabah.
Geliver gidiver işte.
Senin Kastamonu'dasın değil mi Mehmet?
Burada da kar gelecek ya yine.
Kapattım bak göğsümü zaten.
Bayağı oldu ama.
Işığı yanıyor yalancı.
Kapattım da yalan.
Ne dömencisin sen?
Rahat konuşun gari.
Nerede kar kuzen? Senin kuzenler nerede?
Isparta'da.
Bende adam yok. Bunda da karı yok.
Haftaya gelecek.
Hadi gelin.
Gezdiriyoruz.
Hayatımızı yaşıyoruz.
Yüzün. Kardeş kardeşe.
Akşam herife öyle dedim. Vallahi Ahmet dedim, bende adam yok.
Ahmet duymasın.
Bunda da karı yok. Biz hayatımızı yaşıyoruz dedim. Yaşa hanım diyor.
Akşam düğüne gelemedik ya, hastalandım da.
Hayatını yaşıyorsun. Sen satıyor satıyor da geç geç veriyor.
Ben izin verdim. Ben izin
Olur.
Bundan yola çıktın mı zaten?
vermedim.
Yok lan.
Vallahi billahi.
Hakaret etmen abime.
Bir bizim köyde Mehmet Marul var, bir de bu.
Bir gün Dereköy'e gittik. Çok gömek.
Şu bizim Ahmet Cazibe'de el salladım ama tanıyamadı bizi.
Gidiyor karı dere gögüne gidiyor.
Ha.
Kimi?
Ahmet'e gördüm camda da. El salladım hiç.
Bu yıl gene öğretmenlik yaptı mı?
Ver bakayım, ver bakayım bir.
Mancılıkta.
Asile geçti mi gari?
Yok.
Yok lan ha, memur sınavlarına girdi işte, onu da bekliyor.
Aslında geçebiliyor.
Geçen bir yere gidemedi, geçen kaldılar.
Ya işçilik sınavları da vardı. Ona da girseydi ama form bitmiş.
Hangi şey?
Şimdi işçilere işçi olarak alınıyor. Ben yazılacağım işte.
Vallahi.
Form aldım da.
Ne zaman yazılacak?
Benim haber yok mu?
İşte ayın 4'ünde son.
Dördünde.
Geçen Ahmet'e gittik sen.
Form nereden alınıyor?
Form işçi bulma kurumunda. İşçilik daha iyi.
İşçi bulma kurumu da 10 yıldan beri hiçbir yere işçi koymamış.
Keşke bir tane daha mı yazsaydım.
Ama yavrum şey sınavlar oldu ya geçen memur sınavları.
Hı.
Aynı onun şekli gibi form veriyorlar. Şimdi baraj 60 puan alırsan giriyorsun. Hemen ondan sonra mülakata alıyorlar.
Şey var mı yine? Öğrenim durumu şey.
Tabii. En az ortaokul mezunu olacaksın. Yalnız denge okul mezunu.
Bu çocuk açık öğretim bitirdi.
Böyle bunun var canım da.
Bir şeyi var mı ama? Meslek.
Diploması. Diploması. Nereye gideceğiz?
Mehmet lokum getir birer tanesini.
Aşağı gideceğiz mi?
Gidelim diyorsun.
Al. Mehmet lokum getir oğlum Mehmet. Çay yapayım, çayla lokum içelim.
Hadi canım otur yerine, sabah beri yorulmuşum.
Evet, ekmek yapmayın
Ekmek mi yaptın?
Ekmek yapmış ya.
ki daha. Lokum yaptık. Şey abdest çıkardım da ben abdest aldım namaz kılayım diye gari içeriye.
Anneciğim kapatır mısın orayı? İçeriye git. Dayısı bak gidiyor bu.
Allah teyzem lokumlar da güzel olmuş da
Dayı dişlerin güzel mi?
Birer tane yiyin hadi.
Hmm.
Yavan Emre, bostan kes veren bize.
Aman yok yok.
Gel gel.
Boş.
Birini parçalıyorum, birisini yemeyin.
Anne sakızım, sakızım.
Yiyin yiyin.
Ver çocuklara da ver.
Kız sakız al çocuğum lokum yiyecek.
Batuhan birimiz ikimiz bir tanesini yiyelim abi.
Hadi gel Batuhan'ın yesin
Atayım bunu.
Anneciğim.
çocuğum.
Çok güzel.
Atıyorum sakızı nereye koyayım?
Sinan al. Sinan çay yapar mı?
Bak sen böyle bir şey yedin mi iyi bu bir kere. Gel.
Sinan çay yapar mı?
Mehmet işi gücü patates hiçbir şey yemiyor.
Ha boş ver.
Allah Allah.
Bakan beni eve şeylerden kızım işte.
Kızartması mı?
Ortadan mı benim kenarından mı?
Karpuz kessen ama karpuzun yoktur şimdi.
Var var karpuz var ya.
Yok be hadi. O yerine gelen şey.
Güzel, çok güzel.
Gizemciğim bir ısır.
Yemem mi?
Gerçekten çok güzel.
Yemek var gene Yavuz'u toplu.
Burada bir şey yemeyeyim.
Ne ki?
Burada dışarılarda yiyeyim.
Sabahtan sabaha bir tabak patates kızartıyormuş o.
Gizem ablan gördün mü? Kara Gizem o.
Anneciğim.
Görmedik ki.
Hepsini yiyebilecek mi?
Gördü gördü.
Şey hemen köpe gel.
Bir kere ısır ama bak Mehmet dayım darılır.
Bak bir kere ye bakalım.
Görkem gördü.
Ama hepsini yemem.
Gittik be.
İşte. Gelince.
Ha ikimiz gittik.
Ha.
Nereye?
Ayşe'nin.
Ha şöyle.
Ayşe'nin evine.
Gal Görkem getirivermişti anasına ince.
Görkem mi?
Görkem. Görkem gördün mü?
Gözüm çıktı.
Biz Görkem'e kızdık artık ya.
Görkem.
Ya Görkem'in dayısı mı o eniştesi?
Kaç dört yavrum.
Teyze bir kere dedim ki böyle anlat diyor bana diyor. Feyzullah dayım anlat.
Batu gitme.
Onu anlat, bunu anlat. He. Ben de dedim ki yavrum dedim Feyzullah dayım çok hakkı var sende dedim. Bir hasta olurdu teyze.
Dört kapıyla.
Hemen telefon ederdi Feyzullah Hacı. Feyzullah Hacı Gizem hasta oldu. Hemen hazırla ben geliyorum derdi. Bari dedi doktoru hazırlardı.
Kilitini çek önce.
Ondan sonra Çok.
Çok faydası olacağı demiş. Allah müsaade vermedi.
Ondan sonra dedim ki yavrum dedim diyordu ki dedim. Hep Feyzullah abla diyordu. Ben boşuna emek çekmiyorum bu kıza. Kendim böyle mavi gözlü bulamadım. İlla ki bu kızı alacağım Görkem'e diyordu.
Vay öyle mi dedi?
Öyle
Hep öyle diyordu.
İnşallah.
Ben de dedim ki Feyzullah Aga sen benim kızı alamazsın bak. Bezlerini dahi hazır alıyorduk ya. Bunun ben diyordum doğdu doğalı liste yapıyorum. Bütün masrafını karşılayacak oğlan evi diyordum. O da diyordu ki benim sermayemin kök onun olsun diyordu.
Yavrum.
İlle ben bu kızı alacağım diyordu. Ondan sonra bunu anlattım. Bu öyle içerlemiş ki teyze benim de geldi. Bu Hollanda'da da boyuna diyorlar ki yok kızını alacağız, yok kızını alacağız diyorlar hep. Bu da dedi ki anne dedi hiç kimseye varamam dedi. Feyzullah dayım dedi öyle demiş ya dedi yerinde rahat etsin ben Görkem'e varacağım.
Rahat yatsın diyor.
İnşallah.
Yerinde rahat yatsın. Yavrum dedi babası da ama akrabasınız siz dedi olmaz dedi. Ondan sonra ama diyor dedem madem dayım neden öyle dedi diyor.
Akrabalık uzak o kadar zarar etmez.
Ondan sonra bu
Ecem teyze kızanlarının kızanları kalıyor.
tutturdu böyle hep öyle derdi yavrum.
İnşallah nasip oldu, inşallah olur. Görkem'in içine kapanı gelme, Yavuz olur.
Değişir.
Yavuz olur. Çok akıllı. Çok ana dersleri çok iyi, okuması çok düzgün.
İnşallah bir eczacı olur da çocuk.
İnşallah eczacı.
Bir geliverdi de.
Ama bir dayımın
Karnının umurunda olmazdı. Arkasına bakardı. Terledim, terledim.
Hangi dayının elini öpme? Sinan dayının elini mi?
O kızımın cazın babası.
Bir benim elimi öpmedi ya.
Kapanı.
Benim çocuğum
Anneciğim yiyecek misin?
Ama bir de günde kaç tane çocuk <laughs> yapacak?
Çok fena bu.
Sen ne biçim annesin diyor bana.
7 sene kalmış evlenmesine.
Bana diyor hiç kardeş yapmadın diyor. E yavrum dedim ne yapayım olmayınca yapamadım dedim. Sen evlen de dedim yaptır dedim. Ben bir evleneyim diyor. Günde 5 tane çocuk doğuracağım diyor.
Öyle mi?
Cemeriyor.
Babası da diyor kızım tavuklar bile günde bir tane doğuruyor diyor sen.
Ha, ben ne yiyeceğim?
Bu da biliyor.
Ha? İyi sen al da ver ben.
Annemle ver onu.
Memleket insanı O sebeple.
Lütfen, lütfen ya. Hayır, suyla oynamak
Yazık işi gücü böyle. Biz ben süpürge yapayım, arkamdan o da benim toz alır. Ben bulaşık yıkayayım, arkamdan kurular bardağı.
Güzel aç bir yıkasın kapat sonra.
Bir çocuğumuza bak, ben o kadar ilgilenmiyorum.
Mehmet.
Bir insan oradan aldı.
Bak Serap ablam mesela.
Hadi oğlum.
Isparta'dan geldi. Kim çekerdi Serap ablamın o gıcırtıyı? Adile gacıklılar, Feyzullah gacıklılar hepsi toplanırlardı yazık. Serap ablam onlara yıkacağım, patlayacağım, pişireceğim, kurtaracağım.
Hayır.
Değil mi? Acaba Hatice gelin çeker mi bizim?
Teyze elini yıkıyor gene sabunluyor. Yıkamak için.
Ne var elinde yavrum? Hadi açıver da yıkasın sabunla.
Hemen yıka tamam.
Ama birinde hatta
Yıka yıka. Aman köye geliverdiler mi galiba?
Güzel
Adil oldu.
biri şeyi alır, saz çalar, süpürgeyi alır, biri ne o maşayı alır.
Bir muhabbet.
Bir yandan balık kızartırlar, bir yandan.
Ben Adil'e gönderdim zannediyordum bu fotoğrafları. Geçen zarfın içinde buldum da. Hatice'ye verdim şimdi. Verecek.
Geçen gösteriyordu burada.
Hadi geçin.
Hadi gari kalkalım, bu lafın harmanı olmaz.
Gelen Dönmek hiç istemiyor.
Çıkıyor sabah kalkıyor, evin karşısından doğuyor güneş.
Çünkü hayat şartı.
Bir de az sonra bakarsın kanalın üstü tıpır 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 yağmur yağıyor.
Mehmet işsiz kaldın değil mi? İşin yok. Sosyal sana maaşını verip duruyor.
Sen bırak
Evini geçinecen kadar. Eğer idare çok güzel.
Herkesi memnun bizim ha bizim Almanya mı?
Ya Almanya'da daha güzel. Almanya'nın şeyleri daha güzel de.
Olanakları daha mı iyi?
Hı. Ama Hollanda'mızın da şeyi çok güzel.
yapalım mı yine? He?
Yani oluşum yeri, yerleşim yeri çok güzel.
yapıyor mu bu? Yapıyor mu yaramaz?
Yemyeşil teyze. Benim ev var.
Anam çok güzel kız canım bu çok güzel maşallah.
Dayısını güzel çek de orada gösteren dayısını.
Dayısını göster.
Şöyle bak şöyle.
Tamam mı bakayım?
Bak bak şöyle bak şöyle bak.
Ben arkadaş gel oraya. Şöyle zaman. Ben arkadaş gel.
Dayısının işlerine
Biz seni oraya bir de yere okula öğretmenimiz okarız.
Tamam hadi.
Yolun ortasına durdum.
Olsun olsun.
Halil Akan'ın oğlu.
Ana aga ne?
Haberi yok mu? Ha köyden geldik. Bir saattir seni evdeyiz ya. Sen de gören falan diyorduk.
Ben burada oturuyordum. Karnımız doyurduk. Hoş. Karnımız doyurduk, ekmek yaptı da.
He.
Osman'ın oraya geldim. Burada oturuyoruz işte.
Ne yapacağız?
Murat'ın yanı oraya.
He, oraya gidiyoruz. Buradaydık, sizdeydik.
Oldu. Ne var ne yok?
Yapma ayağıma gittim be.
Ayvalık'ta ne yapıyorsun?
Bir haftayı geçti biz çıkalı.
Ha.
Bir haftayı geçti.
Görkem'le Ayşe'yle Görkem de gittiydi.
Gelmiş galiba. Görkem bırakmıştı annesiyle.
Gelmiş mi?
Hı hı. Altınoğlu bırakmışlar. Mehmet söyledi.
Oldu. E hadi.
Oldu, biz dayımlara gidiyoruz.
Hadi bakalım, sıcakta durma sen de hadi.
Ne? Buraya içiyor da devre içmiyor. Binanın köşesinde oturuyoruz biz. Hadi bakalım.
Oldu işte hadi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Gülşem'e selam söyle.
Oldu, aleykümselam.
Aleykümselam.
Şey gidecek, Balıkesir'e gidecek. Seni ayrı varmış. Ondan sonra.
Tanımadı, tanımadı. Dur bakalım.
Hoş geldiniz. Dur öyle resim çekilmez, bırak. Sinan.
Ne yapıyor?
Karısının yeri bilmiyor.
Caminin kıyında.
Doğru öteyi vardı ya, oradan camiye geldi.
Hadi selam söyleyin siz de.
Hadi sen de selam söyle bakalım kalp.
Oldu, size selam
Görürsün senin. <laughs> Görürsünüz.
Hadi bakalım.
Kim?
Hadi bakalım.
Çekiyor, çekiyor. Seni çekti devamlı.
Evet.
Seni çekti.
Ne varmışmış bak hiç gitmedik hadi yürü.
Hadi abi galiba.
Mehmet'e kaçalım. Şey.
Bir şey.
Ha, Mehmet'in işte mi?
Laf atmıyor musun?
Atıyoruz. Huzuru gitti.
Huzuru gitti.
Ya.
Anca
Hoş bulduk. Ben bu oğlanı epeydir görmüyordum.
Çok denk getiremedim.
Denk ettik valla. Ne yapıyorsun Mehmet abi?
Diyor bu bak duymuş. Görü görü gari durmuyor. Konuştuk ya ha bak diyor amca diyor.
Anne. Anne bir şeye gideceğiz.
Dayına dayına.
Şimdi ya.
Aha, aha gidiyor mama.
Tekerlekler patladı da Allah.
Sağ ol kuzum hadi. İyi sizi görmeye geliyoruz. Baban ne yapıyor?
Yatıyordur evde.
Arayıp duruyorlar, arayıp duruyorlar bizi bunlar. Kız kardeşimiz bile aramıyor. O da aradı galiba iki kere hele.
Sinan'a gerek kalmadı.
<laughs> Ya Sinan'a öyle diyeceğim emme demedim hadi. Abiler ben seni çağıracaktım emme. Nereden çıktı bu şeylik diyeceğim.
Vereceğim.
Köksal.